Dururken başına iş açacaksın Fuat. Defet şu kızı gitsin, bunca sıkıntıya değer mi?
Sen onu bir gör de ondan sonra konuş.
Ya, peki nerede kaldı bu Nazenin?
Denizde, şimdi gelir.
Hoş geldin Faruk Bey. Hararet bastırmasın diye limonata getirdim, soğuk.
Hayrola Salih Reis, ne oldu gözüne?
Hı.
Hiç.
Huriye reisi okşamış biraz.
Öyle mi? Anlaşılan bu kız yaman bir şey Salih Reis. En iyisi sen çürüklerin için bir kasapla falan ortak ol.
Ha beyefendi beni serbest bıraksaydı o şeytan kraliçesinin tepesinde imam okuyaydı şimdi.
Ha işte, Kraliçe Hazretleri teşrif buyuruyorlar.
Şeytan kraliçesi gelemez olsun.
Hanımefendi iyi yüzlüler inşallah.
Bırak şu yaldızlı lafları da doğru dürüst konuş be!
Aa, o kızımız çok kibardır. <laughs> Sizi tanıştırayım, adı Huriye. Arkadaşım Avukat Faruk.
Pek memnun oldum hanımefendi.
O kadar tez memnun olmayasın, kokusu çabuk çıkar ha.
Anlaşılan öbür gözünde de çıban!
Benimle böyle aksi konuşma, karışmam ha.
Sen onunla ağız yarışına çıkabilir misin reis? Gel biz gidelim, motoru kenara çekelim. Hadi, gel.
Dua et küçük bey, okumuştum canına.
Oturunuz hanımefendi. Limonata alır mısınız?
Fena olmaz.
Yeni hayatınızdan hoşlanıyor musunuz?
İğreti ata binen çabuk iner.
<laughs> Doğru. Siz akıllı bir kıza benziyorsunuz.
Benzemekten bir şey çıksaydı katırın itibarı artardı. Seninkinin dolabında bu deniz kıyafetinin işi ne?
Nişanlısının.
Ha, demek nişanlı.
Güzel kadındır.
Ya vücudu?
Mayosunun kalıbından belli değil mi?
Ne cehennemde öyleyse niye burada değil?
Kendisi İzmirlidir. Her ay bir hafta annesiyle beraber İstanbul'a gelip otelde kalır.
Ya, mangraş tamam demek. Beyzade yağlı kuyruk yakalamış desene.
Hadi bakalım, sen odana çık, biraz dinlen. Öğleden sonra ders var.
Peki.
Nereye reis?
Yukarıya da tabiatıma aykırı bir şey ederse peynini dağıtırım diyeyim de kendine mukayyet olsun.
Peki bu belindeki balta ne olacak?
Beyefendi hanenin içine böyle şeytanları toplarsa yakında top tüfek de hafif gelecek.
Sen şimdi top tüfeği bırak da bize yemek hazırla hadi.
Sen bilirsin ama bu şeytanın başını bırakmak doğru değil.
Allah! Biri Şam'da, biri Bağdat'ta. Allah kuvvet versin sana.
Başını dik tut.
Baston yutmuş gibi mi?
Başından kitapları düşürme sakın.
Neden?
Heh. İyi yürüyen bir insan başındaki kitabı düşürmez de ondan.
Bunu da koyayım öyleyse.
Tabii ay kırmaya niyetim var galiba.
Korkma be, bir şey olmaz.
Deliliği bırak kız, vazo annemden yadigar. Yürüme dersi buraya kadar. Şimdi dansa başlıyoruz, hadi bakalım. Bak bu dans çok kolay. Bir sağ, iki sol. Bir sağ, iki sol. Ne oldu?
Asker talimi mi yapıyorsun? Bir sağ, iki sol, bir sağ, iki sol. Tüh!
Allah Allah, dansın babası, tangonun anahtarı bu. Hadi çal plağı da ukalalık edicine dikkat et. Ne atıyorsun, ne karıştırıyorsun? O kaldırdığın tango acemiler için en iyisi.
Ha, bunun üstündeki resim çok fiyakalı.
Aklından zoru mu var senin? O dans müziği değil, göbek havası.
Ha dans müziği, ha göbek havası, hepsi bir. Bir arada turnecilik ettim. Anlayacağın her havadan çalarım. Hadi durma be!
Ben,
Bu sayı saymaktan daha iyi değil mi?
Ne biçim insansın sen ya?
O biçim işte.